Çocuklar, bugün çok özel bir gün. Alev lütfen gereksiz konuşmalarla bu özel günü bozma. Oturun hadi yavrum. Oturun. Zehracığım.
Hayatım, bu yüzük sonsuz mutluluğumuzun nişanesi olsun.
Tek taş evliliğin simgesi, sonsuz aşkın da ifadesidir derler. Vallahi doğruymuş.
Evlilik de bunun içindir ay parçası. Yani bir ömür aynı yastığa baş koymak için.
Nihat, ya çok teşekkür ederim. Bu şahane bir şey. Anne, Zehra, nasıl?
Çok güzel.
Canım çok güzel. Tebrik ederim.
Ya Nihat, bir an yeniden evlenme teklif edeceksin sandım.
Yani onu 20. yılımızda planlamıştım ama istersen şimdi edebilirim.
Aa canım yavrum, inşallah siz de Ömer'le Zehra da uzun ömürler birlikte olursunuz.
İnşallah anneciğim.
Ya 10 yıl sonra da böyle hep birlikte kutlayalım olur mu? Tabii küçük Kervancıoğulları'yla birlikte. Yani sizden bir an önce bekliyorum, haberiniz olsun.
Ömerciğim, hatırlıyor musun Ayşe'ye küçükken ne olacaksın derdik, anne olacağım derdi.
Evet, öyle derdi.
Abim de bana hep kızardı. Annelik meslek değil Ayşe diye. Yanılıyorsun abiciğim. Zehra anne, sen de baba olduğunda bakalım aynı şeyleri söyleyebilecek misiniz?
İş, güç, kariyer. Hepsi gelir geçer çocuklar da. Evlat, evladın yerini hiçbir şey tutamaz. Her şeyin bir vakti zamanı vardır derler. Fazla ertelememek lazım. Neyse anladınız siz beni. Hadi fazla konuşturup yormayın Allah aşkına.
Halacığım, ne oldu?
Müsaadenizle.